Evet, ikinci testimiz, ilk sorumuz A N bölü N C'nin iki bölü üç olduğu söyleniyor. Şöyle. Ne demek o? Burası iki K ise burası üç K'dır demek. İç açıortay teoremi bana neyi söylüyor? Doğrudan teoremi yazacağım. altı bölü x eşittir iki K bölü üç K. iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı yapacağım. iki x eşittir altı kere üç on sekiz oldu. E, x o zaman on sekiz bölü iki dokuzdur. Cevabımız B'dir. İkinci sorumuz yine iç açıortay teoremi. Şu parça uzunluklarının dörde beş olduğunu görüyorum. O zaman ben buraya dört K dersem hipotenüs uzunluğu beş K olur. üç dört beş üçgeninden şu parça uzunluğunun tamamını üç K olarak bulurum. üç K'nın dört artı beş dokuz olduğunu biliyorum. Buradan K'yı üç bulurum. İstenen neresi? beş K. beş K ne olacak? beş kere üç on beş. Üçüncü sorumuz altmış altmış verilmiş. Ee, iki uzunluğumuz verilmiş. Evet. Şimdi bu sorumuzda iç açıortay teoremini doğrudan kullanamıyoruz. Önce dış açıortayı kullanacağım ben. Şöyle. Bunu dışa doğru uzatırsam doğru açı yüz seksen olduğu için şu açıda altmış derece olur. Boyadığım üçgende şu çizgi, yani A C çizgisi dış açıortay olur. Dış açıortay teoremi neyi söylüyordu bana? Şunu söylüyor. C D bölü C B eşittir üç bölü dört. Ne demek o? Ben buraya üç K dersem buranın tamamı dört K olur. Şuraya K kalır. Şimdi dış açıortayı kullandım. Sırada ne var? İç açıortay var. Bu A D uzunluğu da A D doğru parçası e, A B C üçgeninin iç açıortayıdır. İç açıortay teoremi neyi söylüyor? dört bölü x. Yazalım onu. dört bölü x eşittir K bölü üç K, yani bir bölü üç. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam x'i on iki bulurum. Dördüncü sorumuz B D bölü D N. Neresi orası? Şurası. üç K'ya iki K oranı verilmiş. Tamam. Bir iç açıortayımız var. İç açıortay diyor ki bana burası iki A ise burası üç A'dır diyor. Şu boyadığım üçgende iç açıortay teoremini kullandım. Aynısını diğer taraftan kullanacağım. Eğer burası iki B olursa şurası üç B olur. Çünkü C D iç açıortaydır. İstenen ne? A B C'nin çevre uzunluğu. Nedir o? Ee, iki A, üç A daha beş A, üç B, iki B daha beş B. Hepsini toplarsam beş A artı beş B bulurum. Bu soruluyor. Nedir diye. Peki bildiğim ne? iki A artı iki B'nin on iki oluşu. E madem iki A artı iki B eşittir on iki, o zaman her tarafı ikiye bölerim. A artı B'yi altı bulurum. Burayı da beş parantezinde A artı B diye yazarsam A artı B'yi götürür yerine koyarım. Cevabı altı kere beş otuz olarak bulurum. B seçeneği olur.
Beşinci sorumuz doğrudan dış açıortayla ilgili. Önce B C bölü C N iki bölü üç yerine yerleştirelim. Burası iki K ise burası üç K'ymiş. Dış açıortay bana şunu söylüyor. Dış açıortay şu. N C bölü N B yani üç K bölü tamamı beş K eşittir altı bölü X olduğunu söylüyor. Bu tabi iç açıortay dış açıortay teoremlerini bilmeniz gerekiyor. K'lar sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç x eşittir altı kere beş otuz bulurum. Buradan x'i on olarak elde ederim. Altıncı sorumuz. Önce şunu yapalım. İç açıortay üzerinden çizilen dikme uzunlukları eşittir. Şu kırmızıya boyadığım iki üçgen eş üçgendir. Burası sekizdir. Buraya A dersem şurası da A olur. Bu uzunluğun tamamı on yedi. sekiz, on beş, on yedi özel üçgenini ezbere biliyorum. Burası o zaman on beş. E ne olacak? E, şu parça uzunluğu on beş eksi A olacak. Uzunlukları tek tek bulmadan e, benden istenen şey ne? D E C'nin yani boyalı üçgenin çevre uzunluğu. A'yı bulmadan şöyle çözebilirim. A artı on beş eksi A artı dokuz der. Daha kolay bir biçimde bulurum. A'lar sadeleşir. Cevap da on beş artı dokuz yirmi dört olur. Yedinci sorumuz üç dört beş üçgenini ezbere biliyorum. beş yazdım. A D dış açıortay. Dış açıortay bana ne diyor? Şu iki parça uzunluğunun oranı dört bölü beştir diyor. Ne demek o? Ben buraya dört K dersem bunun tamamı beş K olur. beş K'dan dört K çıkarsa K olur şurası. K'nın üç olduğunu görüyorum. K üç ise dört K nedir? dört kere üçtür. on ikidir. O da X'e eşittir. Sekizinci sorumuz. Evet, bir grafik yorum sorusu ne diyor? Çizelim. Bir A B C üçgeninin A köşesinde bulunan bir örümcek. Burada bir örümceğimiz var. Sabit bir hızla A B C'nin A köşesine ait iç açıortay doğrusu boyunca ilerliyor. B C kenarına ulaşınca duruyor. Ne demek o? Örümcek tam şöyle şu çizgiyi takip ediyor. Burası açıortay. Ve tam bu noktaya gelip duruyor. Örümcek sabit hızla şu çizgiye hareket ediyor. B C üzerine gelince duruyor. Tamam. Hareketi boyunca örümceğin A B C'nin B köşesine ve C köşesine olan uzaklıklarının zamana bağlı değişimini ayrı ayrı gösteren iki grafik aynı koordinat düzleminde yukarıdaki gibi veriliyor. Şimdi biri diyor ki başlangıçta B'ye uzaklığı elliymiş, C'ye uzaklığı otuzmuş. Başlangıçta böyleymiş. Sonra örümcek gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bir yerde bu e, minimum oluyor. Minimum olduğu yer neresi?
Ee, şimdi otuzu okum-, okumam gerekiyor. otuza göre konuşuyorum. Örümcek şimdi şöyle gidiyor gidiyor. Bir yerde minimum oluyor bu uzaklık. Nerede? Tam doksanın olduğu yerde. Şu anda buradayız. Sonra ne oluyor? Gidiyor gidiyor. C'ye uzaklığı kaç oluyor? on beş oluyor. Ya şurası on beş. Peki otuzdan on beş çıkarırsam burayı da on beş bulurum. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen görüyorum. Çünkü bu yeşil çizgi hem yükseklik olmuş hem kenar ortay olmuş. O zaman aynı zamanda açıortaydır. Ve bu üçgen ikizkenardır. İkizkenar olması bana ne anlam ifade ediyor? Şimdi ona gelelim. Şöyle üçgenimizi aslında daha gerçekçi çizelim. Orada bir otuz kırk elli üçgeni var da. Şimdi A köşesi şurası. Şu uzunluk elli, şu uzunluk otuz. Örümcek geldi geldi geldi. Şu çizgiyi takip etti. Tam buraya varınca durdu. Hareketin minimum olduğu yer tam şurası. Pardon, orası değil. Ee, örümcek geldi geldi geldi. Başlangıçta uzaklık otuzdu. Bir yerde minimum oldu. Sonra arttı, on beş oldu. Ha, bir saniye. Burada düzeltme yapmamız lazım. Grafiği yorumlamak kolay bir şey değil. Şimdi her şeyi siliyorum. Bir üçgenimiz var. A B C üçgeni. Örümcek açıortay doğrusu boyunca ilerliyor. Tam burada duruyor. Şimdi C'ye uzaklığı başladığı anda, harekete başladığı anda C'ye uzaklığı, şimdi örümcek şöyle gidiyor. C'ye uzaklığı otuz. Örümceğin hareketi şunun üzerinde. Bir yerde bu uzaklık ne oluyor? Minimum değerini alıyor. Minimum değerini tam şu doksanın olduğu yerde alıyor. Onu bilmiyoruz. Şurada T diye görünmüş. Bilmiyoruz. Ama minimum değeri kaç olmuş? Şurası da yirmi olmuş. Peki bu uzunluk kaçtı? Şurası on beş olmuş, pardon. Bu uzunluk kaçtı? elli idi. Şimdi iç açıortay teoremini kullanacağım. otuza on beşlik bir oran varsa otuzun yarısıdır on beş. ellinin yarısını yirmi beş bulurum. Burayı yirmi beş diye elde ederim. E ne oldu alt uzunluğun tamamı? kırk oldu. Bu otuz kırk elli üçgeniymiş demek ki. Üçgenimi şöyle daha düzgün çizmem gerekiyor. A, C, B tam otuz kırk elli üçgeniymiş. Onu fark ettim. Şu açıortay. Şurası doksan, burası on beş, burası yirmi beş, şurası elli, şurası otuz. Şeklin gerçeğini çizmiş olduk. Şunlar açıortay. Tamam.
Benden istenen ne? T'nin olduğu yer. Ya şimdi örümceğin hareketi şöyle gidiyor. Şunu büyüteyim. Örümceğin hareketi şu. Nerede minimum oluyor? Tam şu noktada minimum oluyor. Şu iki uzunluğun oranına ihtiyacım var. İşte burada Öklit teoremini kullanacağım. Tek tek o uzunlukları bulmak biraz zahmetli ama Öklit'in bir teoremi şunu söylüyor. Dik kenar uzunluklarının oranı neyse, burada A'ya B'lik bir oran varsa şu parça uzunluklarının oranı da A kare B karedir. Öklit'in son teoremi buydu. Şimdi şurada on beşe otuzluk yani bire ikilik bir oran var. Madem burada bire ikilik oran varsa karelerini alırım. Şurada da bire dörtlük bir oran olur. Yani örümcek şuraya şu geçiş sürecini, onu e, mor renkte göstereyim. Şu geçiş sürecini dört saniyede tamamlıyorsa şu geçiş sürecini bir saniyede tamamlıyor. Ne demek o? Grafik şu. Örümceğin geçiş süreci şurası e, dört saniye ise şurası bir saniyeymiş. Yani dört K K diyelim buna. beş K'nın hepsinin yirmi olduğunu görüyorum. yirmi saniye sürmüş bu hareket. beş K yirmi ise K dörttür. K dört ise dört K eşittir on altıdır. T dediğim şey de zaten dört K eşittir. Cevabımız D olur. Evet, ağır bir yorum sorusu. Ara ara böyle sorularla karşılaşacaksınız kitabımızda. Dokuzuncu sorumuz iç açıortay verilmiş, dış açıortay verilmiş. Önce şuraya A B diyeyim ben ya da evet A B diyeyim. Şu üçgende iç açıortayı kullanıyorum. A bölü B tam olarak şuna eşit. iki bölü x. Bir de dış açıortayı kullanacağım. Şimdi şu dış açıortay C D bölü C B yani on bölü tamamı on iki artı x. Neye eşit olacak? A bölü B'ye eşit olacak. Yani bunlar birbirine eşit. iki ile on sadeleşir, beş kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsam beş x eşittir on iki artı x bulurum. Buradan bu x sol tarafa eksi geçer. dört x eşittir on iki bulurum. Buradaki dört de karşı tarafa bölü dört olarak geçer. X'i on iki bölü dört üç olarak bulurum. Evet, son sorumuz. Şekildeki A D doğru parçası A noktası etrafında ve negatif yön. Negatif yön ne demek? Saatin dönme yönü. Saat nasıl dönüyor? Şöyle dönüyor. altmış derece döndürülünce B noktasının yeni konumu B üssü. Bu şu demek. altmış derece döndürdüm ben bunu. B noktası geldi. Buraya B üssü oldu. Pozitif yönde döndürülünce de B noktasının yeni konumu bu sefer şöyle döndürdüm. B noktasının yeni konumu B üssü üssü olmuş. Burada altmış derecelik bir dönme var. Soru ne diyor? B üssü C doğrusu yani şu.
B üssü C doğrusu. A B üssü üssü doğrusunu, yani şu doğruyu P noktasında kestiğine göre P'de kesmesi için bunu uzatmam lazım. Şöyle P noktasının yeri burası imiş. Evet. B, B üssü üssü P uzunluğu. Neresi soruluyor? Mavi ile üzerinden geçeyim. Şu uzunluk soruluyor. Peki ben ne biliyorum? Dönme dönüşümü uzunluğu korur. Dönen parçanın uzunluğu normalde kaç? beş. dört artı bir beş. O zaman bu uzunluk beş. Bu uzunluk da beş. altmış altmışı gördüm. Dışa doğru uzatırsam şuranın da altmış olduğunu görürüm. Burada dış açıortay var. Şu üçgenin dış açıortayı diyor ki bana şu uzunluk bölü buranın tamamı. Nedir o? dört bölü beştir. Ne demek? Burası dört K ise tamamı beş K olacak. Burası o zaman K olacak demek. İkincisi ne? İç açıortay teoremi. Şimdi büyük üçgende A C iç açıortay oldu. İç açıortay diyor ki bana K bölü dört K yani bir bölü dört eşittir beş bölü şu uzunluğun tamamı. Ee, soru işareti diyeyim ona. İçler dışlar çarpımı yaparsam soru işaretini yirmi bulurum. Demek ki bu uzunluğun tamamı yirmiymiş. yirmiden beşi çıkartırsam şu parçayı da on beş olarak bulurum. Evet. E, çizimleri elle yaptığım için tabii ki gerçekçi olmadı. Bu on beşin beşten büyük görünmesinde olağan dışılık bir durum yok. Cevabımız D seçeneği olur.